Sen misin acaba? Aha hemşire.
Ben jeneratöre oturdum.
Ben de oturdum.
O zaman ikimiziz. Aa, bir tane mavi karı geldi. Bunlar niye böyle giyiniyor ki? Geldi geldi.
Wow. Allah, tam bu bilen hemşireymiş ya. Geçenki gibi değil, bu bizi dağıtacak. Ya üf, çok free hasar yedim. Bir de bu salan
Ne oluyor lan?
seni de direkt düşürmeye çalışacak.
Olursa düşürür. Buluyor galiba. Yo, bulamadı.
Lan yine ben düştüm ya. <laughs> Adamı kaldıralım diye. Oy. Hepimiz yaralandık ve daha jeneratör yapamadık. Hemşire oyunun en güçlü katili işte ama oynamasını çok az kişi biliyor.
Nereden buldu bu şerefsiz beni ya?
Kendini mi iyileştiriyordun?
Ha.
Hemşirelik içgüdüsü var. Birbirini iyileştir şey iyileştirme yapanları gösteriyor.
Salak lan bu.
Niye lan? İyi değil miydi?
Aa.
<laughs> Sana geliyor değil mi?
He?
Geliyorlar değil mi?
Yo.
Aa, biri geliyor gibiydi lan. Ben uzakta jeneratördeyim.
Hemşireden kaçıyor şimdi o.
Biri geliyor ya.
Biri geliyor galiba evet.
Bu hemşirede bir eklenti var herhalde. Sıçrama şeyini arttırmış ya. Çünkü daha demin bir tane sıçradıktan sonra iki kere üst üste daha sıçradı buna. Öyle hatırlıyorum. Bizi görüyor ki şu an.
Nerede? Kimi görüyor? Jeneratöre oturdu.
Abi kaçamıyorum salaktan bak.
Yanı.
Allah da benim belamı versin. Yani oradan bok mu var yavaş atlıyorsun acaba? Şuradan hızlı atlasam adamı bayağı mal etmiştim burada. Döndürdüm döndürdüm. En son salak gibi atladım yani.
Ya gerçekten güzel oynayıp sonra böyle içine ediyorum ya.
Geliyorum seni kurtarmaya.
Of ya.
Dolaba saklanacağım ben.
Ben de iyileşeyim diyorum da. Yine görüp üstümüze atlayacak ya.
Neredesin şu an sen?
İyileşiyorum, iyileşiyorum.
İyileştireyim ben seni.
Bitti bitti tamam. Jeneratör yok mu?
Arıyorum.
Orada yok. Bu ana binadakini de yaptık sanırım. Evet. Şu ne? Kanca.
Aa, burada var bir tane.
Gördüm seni.
Bundan kaçabilirsek çok iyi olur ya.
Niye? Bahis mi yaptın?
Aa, adamı indirdi ya.
O FIFA al da FIFA yayını yapalım.
Çok pahalı.
Aa. Sen bitir de ben de yavaştan gideyim şuna. Uzağım zaten, adam ölecek. Ay iyi de bakalım. Yani iyi oynadık aslında. Şimdi bir jeneratör kaldı ama.
Jeneratör yok etrafta.
Oo, bir tane var, bayağı yapılmış. Vigo'nun şeması var bu arada. Ana binada çıkacak şey. Lan oğlum niye patlattın lan? Neyse yaparız.
Jeneratör nerede?
Ben de patlattım. Salam ben.
Aferin. Bayağı yapılmış dediniz. İyice geri götürdünüz.
Evet.
<laughs>
Oyalayın adamı, jeneratör yapıyorum.
Wow! Fena. Adam çok güzel fake attı ama vuramadı.
Lan öbür adam ölüyor mu? Aa ben onu unuttum lan.
Yapıyor mu?
Az kaldı, yüzde yetmiş beş.
Oğlum adamı ne oyaladı ha.
Kapıla, kapılara doğru gidilebilir artık.
E bu kadar yeter. Çok oyaladım. Jeneratörü yapamadık ama bayağı burada kilitledim adamı ya. Bu jeneratör bitti bitecek diye tabii. Kapıları göremedim ya. Neyse sen açarken gör görüyorum sanırım şu an. Evet. Of, kaçabilecek miyim acaba?
Aa bu eleman açıyor.
Aa bu benim yanımda bir kapı var. O mu? Onda mısın?
Onun totemi var. Totemi yok, senin yanındakinde değil. Totemini temizliyorum.
Yanlışlıkla tıklayamadım şeye.
Totemini temizledim, geliyorum.
Toteminin adı neydi acaba? Gel gel hadi kurtar beni. Diğer kapıyı açtın mı sen?
Arkadaki kapı açık.
Tamam o zaman koşuyorum ben de oraya.
Benim geldiğim yöne doğru git.
Oo güzel kaçtık lan. Şey kötü değildi Nurse ama güzel kaçtık. Güzel kaçtık, güzel kaçtık. Nice match.
Güzeldi güzel. Oh be.